Arkadaşlar sekizinci dersimiz önemli bir ders. İşbirlikçi öğrenme. Bir önceki derste ne gördük? Programlı öğretim gördük. Programlı öğretimin mantığı neydi? Sınıfça ortalama öğrenci seviyesinin üstü ya da altı varsa, yani ortalamayla gidemiyorsak bireysel farklılığa göre çocuğa bir yazılı materyal veriyorduk. Çocuk onunla öğreniyordu. Şimdi diyoruz ki hayır, beraber gideceğiz. Yani beraber yardımlaşacağız. İşbirlikçi öğrenme bu. İşbirlikçi öğrenme geleneksel eğitimdeki yarışı bitirmeye çalışır. Yarışın olduğu bir yerde kazanan ve kaybeden vardır. Kazanan için yarış çok güzeldir, eğlencelidir, büyük bir zevk, mutluluk vardır. Ama kaybeden için bir hüsrandır. İşte o kaybedenleri de düşünüyoruz. Diyoruz ki beraber yürüyelim. Beraber bir şeyleri başaralım. Beraber bir işin ucundan tutalım. Voltran oluşturalım. Alın size işbirlikçi öğrenme. Önemlidir. iki bin yirmi dörtte soru gelmemiştir. İstisnadır. Şu an zirvede yer alır. iki bin yirmi beşin en büyük soru adaylarından bir tanesidir. Yaklaşımlar için konuşuyorum. Beşincisi işbirlikçi öğrenme. Bu ders önemli bir ders. Hadi bakalım geçelim dersimize. İşbirlikçi öğrenme, kubaşık öğrenme, ortak bir amaç için öğrencileri bir araya getirip o amaca yönelik çalıştırma. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için anlayışını benimseme işbirlikçi öğrenmede önemlidir. Beraber yardımlaşacağız, beraber bir işin ucundan tutacağız, beraber tek başımıza zorlandığımız işi birlikte başaracağız. Peki bu bize ne kazandıracak? Birbirinden öğrenme, yardımlaşma, iş bölümü, sorumluluk alma, arkadaşlık ilişkilerini geliştirme, iletişim becerilerine e, katkısı vardır. Çocuk kendini yalnız hissetmez, aidiyet duygusu vardır. Öğrenci güdülenir, değil mi? Al sana işbirlikçi öğrenme. İşbirlikçi öğrenme, Voltran'ı oluşturma. Beraber birçok şeyi daha kolay yapabilme, işbirlikçi öğrenme bu. İşbirlikçi öğrenmenin merkezinde öğrenci vardır, öğretmen rehberdir. Öğretmenin üç görevi var. Bir, heterojen grup oluşturmak. Yani farklı seviyede öğrencileri bir araya getirmek. En iyileri, en zayıfları değil. Karma bir grup, heterojen bir grup yapacağız. Akademik başarı olarak karma öğrenci. Cinsiyet olarak kızlı erkekli. Karakter olarak çok konuşan, suskun falan filan karıştırıyoruz. Heterojen bir yapı oluşturuyoruz. Benim tabirimle kanka grubu yoktur. Yani sevenleri bir araya getirelim. Çocuklar bir çalışma yapacağız. Hadi isteyen istediği arkadaşını alsın değil. Grubu öğretmen oluşturacak. Kanka grubu yoktur. Peki işbirlikçi öğrenmede diğer görevimiz ne? Gruplarda iş bölümü ve verimliliği sağlayacağız. Yani herkese yapabileceği bir işi vereceğiz. Verimliliği, iş bölümünü sağlayacağız. Üç, değerlendirme kriterlerini, değerlendirme sürecini planlayacağız.
Üç tane görevimiz var. Öğrencinin iki görevi var. Önce can, sonra canan. Benim öncelikli işim bana verdiğiniz kendi işimi yapmak, sonra grup arkadaşıma yardımcı olmak. Yani benim öncelikli konum toplama, çıkarma, çarpma, bölme ya da bölgelerde Karadeniz, Ege, Akdeniz, Marmara, Doğu, Güneydoğu. Benim konum Güneydoğu Anadolu bölgesi. Ben önce Güneydoğu Anadolu'yu çalışacağım. Sonra size Ege'de yardımcı olacağım. Siz Ege'de çalışacaksınız. Bana Güneydoğu Anadolu'da yardımcı olacaksınız. Önce can, sonra canan. Önce kendi işim, sonra grup arkadaşım. Niye canansız olmuyor? Değerlendirme iki türlü. Bireysel ve grup değerlendirmesi vardır. Can kısmından bireysel puanımızı alırız. Canan kısmından grup puanımızı alırız. Yani beraber yaptığımız çalışmaya da bakılır. Ben benim işimi yaptım, bana ne arkadaşımdan dersen sen bireysel olarak yüz puanı aldın. Ama arkadaşların elli puan alırsa yüz puanın neye düşecek? yetmiş beşe düşecek. İşte bunun için arkadaşımıza, cananlara yardımcı olacağız. Değerlendirme öğretmen ve grupça birlikte yapılır. İşbirlikçi öğrenme genel adlarıyla budur. Ama kitaplar der ki işbirlikçi öğrenmenin verimli olması için yedi tane ilke var. Birincisi olumlu bağlılık. Olumlu bağımlılık, pozitif dayanışma. Yani grubun başarısını bireye, bireyin başarısını gruba endeksleme. Birbirine bağlanacağız, kenetleneceğiz. Ben K P S S'de bunu benimsiyorum. Ben aman işimi anlatıyorum, yapıyorum, bana ne senden ondan bundan demiyorum. Yaklaşık yirmi yıldır benim başarım size, sizinki bana bağlı. Siz başarılı olacaksınız ki ben başarılı olacağım. Ben başarılı olacağım ki siz başarılı olasınız. Birbirine başarıyı endeksleme. Çünkü aynı gemideyiz. Ya batacağız ya çıkacağız. Destekleyici etkileşim, yüz yüze iletişim, grubun oturma düzeni, küme tarzı oturma düzenidir. Aynı grubun içerisinde grup üyeleri birbirlerini görürler, yüz yüze iletişim kurur, kurarlar, birbirlerine destek olurlar. Sosyal beceriler, bir grubun sadece not için bir araya geldiğini düşünün. Bir de bir grubun sosyal becerilerinin iyi olduğunu, arkadaşlıklarının, iletişim, iletişimlerinin, muhabbetlerinin iyi olduğunu düşünün. Arkadaşınızın sorunu var, dinliyorsunuz. Üzgün derdine derman olmaya çalışıyorsunuz. Onunla acısını, hüznünü, kederini paylaşıyorsunuz. Mutlu olduğunda mutluluğunuzu onunla paylaşıyorsunuz. Ne oldu? Sosyal becerileri iyi olan grup daha fazla fedakarlık gösterir. Kişisel sorumluluk. Herkesin birinci görevi candı, değil mi? Ben ne yapıyorum? Şu telefonu yapıyorum, şu mikrofonu yapıyorum. Ben bu mikrofonu yaptığımda yüz alacağımı biliyorum. Aman bana ne sizden demeyeceğim. Çünkü sizin puanınız da bana etki edecek. Ama öncelikli olarak herkes önce ne yapıyordu? Önce can, önce kişisel sorumluluk. Ben bu mikrofondan sorumluyum.
Ben mikrofondan bireysel puanımı da alacağım. Önce kendi işimizi yapacağız. Vardır ya, genel bir ifade var. Herkes kendi kapısının önünü temizlerse çevre tertemiz olur. Yüzde yüz doğru. İşte işbirlikçi öğrenmede de herkes kendi işini yaparsa grup zaten iyi netice elde eder. Grup sürecini değerlendirme. Bireysel ve grup değerlendirmesi yapılarak eksiklikler görülür ve giderilir. Eşit başarı fırsatı vardır. Arkadaşlar işbirlikçi öğrenmede grubun en iyisi sizsiniz. En zayıf halkası ben olayım. Benim normalde sizle yarışma şansım yok. Ama işbirlikçi öğrenme diyor ki eşit başarı vardır. Senin konun ne konusu? A konusu ya da sen örnek veriyorum yetmiş kilogram taşıyorsun. Onu taşıdığında yüz alıyorsun. Ben de beş kilogram taşıyorum. Ben onu taşıdığımda yüz puan alıyorum. Yani sen A konusunu yaptığında yüz alıyorsun. Ben B konusunu yaptığımda yüz alıyorum. Herkese yapabileceği iş verilir. Eşit başarı fırsatı vardır. Grup ödülü de ortaktır. Beraber çikolata alınır, beraber puan alınır, beraber e, değerlendirme yapılır. Grup ödülü de ortaktır diyeceğiz. Sınırlılığı nedir? Çok başarılısınız ve bireysel çalışmayı seviyorsunuz. Grup çalışmasından sıkılırsınız. Başarınız düşebilir. Değerlendirme aşaması zordur. Çünkü değerlendirmede kim neyi ne kadar yaptı ara ara kontroller yapmak lazım. Ülkemizde bunu çok yapmıyoruz. Bunu çok yapmıyoruz. Biz ödevi veriyoruz, sonda alıyoruz. Bu değerlendirme aşamasını değerlendirmede bireysel değerlendirmeyi görmek zordur. Ve ülkemize özgü çalışmalar genellikle bir kişinin sırtına yük olarak kalabilir. Yani normalde ne olması lazım? Herkes işin ucundan tutmalı ama biz de en çalışkan öğrenciye veriyoruz. Diğerleri yan gelip yatıyor. Bunlar olumsuz tarafları. Peki neyi unutmayalım? Bizi bir araya getiren ortak amaç. Grubun yapısı heterojen, yani farklı seviye. Baktığımız zaman kanka grubu yok. Grubu öğretmen oluşturur. Önemli, iki defa soruldu. Paylaşılmış liderlik vardır. Sene sonu soru adaylarında bunları göreceğiz. Artık Oscar adayları yok. Soru adaylarımız var. Soru adaylarında bunları göreceğiz. En can alıcı noktaları. Paylaşılmış liderlik var. Herkes kendi konusunun lideridir ve olumlu bağlılık, olumlu bağımlılık vardır. İşbirlikçi öğrenme bu. Ama bunun teknikleri var. Arkadaşlar, sandalyelerle uğraşıyorum bu arada. İşbirlikçi öğrenme tekniklerini bilelim. Bunlardan soru geliyor. En çok soru gelenin ayrılıp birleşme. bir ve ikisi. Karşılıklı sorgulama geldi. Takım oyun turnuva geldi. Bunlar gelenler. Düşün eşleş paylaş geldi. Bunlara dikkat. Şimdi ben size bunları anlatırken isimleriyle aynıdır. İlki hariç diğerleri isimlerinden çıkar. Gerçekten ismi zaten uygulanmasından almıştır.
Hepsi için konuşuyorum. Hepsinde grup ne? Heterojen. Hepsi için konuşuyorum. Grup genellikle iki altı kişi. Yine hepsi için yedi der mi diyebilir ama genellikle iki ve altı kişi. Ve hepsi için konuşuyorum. Rekabet var mı? Rekabet yok. Grup içi rekabet olmayacak. Çünkü işbirliği bu. Hepsinde bu geçerli. Öğrenci takımları, başarı grupları isminden yani çıkmaz. Onu bilelim, diğerlerini isimden çıkarırsınız. Nedir öğrenci takımları, başarı grupları? Ben buna bir benzetme yapıyorum. Eşittir işbirlikçi öğrenme. Bunun ayrıcı bir özelliği yok. Bu işbirlikçi öğrenme. Hocam öyle mi? Nasıl oluyor işbirlikçi öğrenme? Bizim bir grubumuz olsun. beş kişilik. O beş kişiye birer tane konu verelim. A, B, C, D, E konusu. Birinci kişi kaç aldı? yüz. İkinci kişi seksen, altmış, yetmiş, doksan. Topladık. beşe böldük. Ortalamamız kaç yaptı? seksen. Grup seksen aldı. Yani öğrenci takımları, başarı grupları eşittir işbirlikçi öğrenmedir. İşbirlikçi öğrenmenin mantığıdır. Eşittir işbirlikçi öğrenme. Farklı hiçbir şey söylemeyeceğiz. Anlaştık? Farklı hiçbir şey söylemeyeceğiz. Geçtim ikiye. Takım oyun turnuvada ayrıcı özellik var. Bak, takım, oyun, turnuva. Takımlar oyun oynuyorlar, turnuvaya katılıyorlar, yarışmaya katılıyorlar. Haftalık yarışmalar var. Genellikle üçer kişi. Bu sayılar değişebilir. Üçer kişilik masalar var. Haftalık çalışıyorlar ve yarışmaya gidiyorlar. Bilgi yarışmaları gibi. Bu soruldu bak. Benim kullandığım slide soruldu. Bilgi yarışmaları. Ben bunu neye benzetiyorum? Dersimi dinleyenler Survivor'a benzetiyorum. Niye Survivor? Arkadaşlar Survivor'da kızlar kızlarla, erkekler erkeklerle yarışıyor. Eşit seviyede öğrenciler var. Bizim takım gittiğinde biz onu alkışlıyoruz. Biz ona destek oluruz. Kendimizi dışarıdan paralıyoruz. O kazanırsa biz kazandık. O kaybederse biz kaybettik. O yüzden takım oyun turnuvada haftalık yarışmalar var. Yarışmayı temsilen bir kişi gider. Ben gidiyorum. Ben çıktım. Siz bana aslanım, kaplanım yaparsın hocam, harikasın, bir, bir numarasın. Gittim. yüz alırsam yüz alıyoruz. Siz de ben de. on alırsam on alıyoruz. Bir sonraki hafta sen gittin. Aslanım, kaplanım yaparsın edersin. yüz alıyorsan yüz alıyoruz. on alıyorsan on alıyoruz. Takım oyun turnuvada haftalık yarışmalar var. Yarışmaya da bir grubu temsil eden en iyi öğrenci gidiyorsa diğer grubunda en iyileri gider. Zayıf halka gidiyorsa zayıfları gider. Yarışma, rekabet, oyun, kazanan, kaybeden diyorsa takım oyun turnuva.
Takım destekli bireyselleştirme. Hocam işbirlikçi öğrenmeden bahsediyoruz. Niye takım, yani niye bireysele geçtik? Çünkü bireysel bir materyal vardır. Öğrencilerden bir grup oluşturulur. dört, beş, altı kişilik bir grup. O grup beraber çalışırken onlara bireysel bir materyal, akademik öğrenme, akademik bir materyal, programlı öğretim materyali verilir. Öğrenciler iki kişi eşleşir, onunla çalışır. Ne oldu? Takım destekli altı kişilik bir takım var. O altı kişilik takım ikisi gidiyor bireysel bir materyalle, programlı öğretim materyaliyle etkileşime geçip öğreniyor. Arkadaşlar ben Ö A B T sorularına da bakıyorum. Ee, Besyo, beden eğitiminde takım destekli bireyselleştirme soruldu. Öğrenciler çalışıyorlar. Öğretmen öğrencileri gruplara ayırıyor. Beraber çalışıyorlar. Çalışırken çalışma yaprağı veriyor. Öğrenci iki öğrenci eşleşiyor. Çalışma yaprağından birlikte beraber çalışıyorlar. O grubun olması takım, öğrencilerin o çalışma yaprağıyla bireysel bir materyalle etkileşime geçmesi bireysel kısmı. Takım destekli bireyselleştirme. Geçtik dörde, ayrılıp birleşme bir, Jigsaw bir. Özellikle gruplar oluşturulur. Bakın Marmara, Karadeniz, Ege, Akdeniz. Marmara, Karadeniz, Ege, Akdeniz, Marmara, Karadeniz, Ege, Akdeniz. Daha sonra farklı gruplarda aynı konuyu alan, yani A, B, C, D gruplarında aynı konuyu alanlar Akdeniz grubunu, Akdenizler gelsin. Burada Akdeniz neyin oluştururlar? Uzmanlık grubunu oluştururlar. Yeni grup, geçici grubu oluştururlar, uzmanlaşırlar, geri dönerler. Karadenizliler neredesiniz? Karadeniz grubu da gelir Karadeniz'e, Karadeniz'de uzmanlaşır, gider bunu grup arkadaşlarına anlatır. Bu ne? Ayrılıp birleşme bir. Ben diyorum ki bu telefon bilmem ne, atıyorum on bir, on iki neyse. Bunun on üçü daha iyi, on dördü daha iyi, on beşi daha iyi, yirmisi otuzu daha iyi. Doğru mu? Doğru. Ayrılıp birleşme bir var. Ayrılıp birleşme iki var. Ayrılıp birleşme iki daha yeni. Daha yeni, doğru mu? iki yeni çıktı. Daha yeni ise daha çağdaş. Mantık yürüt. Daha çağdaşsa daha öğrenci lehinedir. Doğru mu hocam? Mantıklı. Öğretmen grupları oluşturur. Öğrencilere konuyu verir. Öğrenciler bütün konuyu okurlar. Daha sonra aynı konuyu, bak bütün konuyu okurlar. Bütün konuyu okurlar. Öğrenciler istedikleri konuyu seçerler.
Öğrenci seçiyor istediği konuyu. Daha sonra aynı konuyu seçenler ayrılır, uzmanlaşır, geri döner. Yani bir ve ikinin farkı ne? Bir de öğretmen direkt konuyu sana veriyor. Ya sana diyor ki senin konun polinomlar, seninki üslü sayılar, seninki karekök ya da seninki Fatih dönemi, seninki Kanuni dönemi, seninki Yavuz dönemi. İkide sen o bütün Osmanlı padişahlarını okuyorsun. Sen diyorsun ki ben Kanuni'yi alayım, ben Osman'ı alayım, ben Orhan'ı, Murat'ı alayım. Sen kendi konunu kendin seçiyorsun. Bir de konuyu öğretmen verir. İki de öğrenci bütün konuyu okur, konuya az çok vakıftır. İstediği konuyu kendisi seçer, uzmanlaşır, geri gelir. Sınav sorularında uzmanlık grubu der, geçici grup der, yeni grup der. Buna hazırlıklı olun. Geçtim. Karşılıklı sorgulama. Bir dersi anlatırsın, ders biter, konu biter. Dersin sonunda gruplar oluşturursun. Ya atıyorum beşer kişilik gruplar oluştur. Burada birbirinize soru sorun. Bu beş kişi ne yapıyor? Kendi içinde soru cevap yaparak konuyu tekrar ediyor, pekiştiriyor. Amaç ne? Konuyu tekrar edip pekiştirmek. Özellikle K P S S'de sınava yakın, işte dershanelerde, kantinlerde oturup o gelecek, bu gelecek, şu şöyleydi, bu böyleydi. Bir masada tartışıyoruz ya, soru cevap yapıyoruz ya, karşılıklı sorgulama. Masanın içinde, grubun içinde soru cevap yapma, karşılıklı sorgulama. İkili denetim. Dörder kişilik gruplar oluşturulur. O grup ikiye ayrılır. Beraber çalışırlar iki kişi, iki kişi. Siz ne buldunuz? Şunu bulduk. Siz ne buldunuz? Bunu bulduk. Onları karşılıklı birbirine ne yaparlar? Denetleyerek ortak bir sonuca varırlar. Yani dört kişi beraber her yere gitmek yerine konuyu ikili alt gruba ayırdık. İkisi mesela biz şöyle diyoruz. Çağdaş anlayış, geleneksel anlayış. Diyoruz ki siz çağdaşı araştırın, biz gelenekseli araştıralım. Araştırdık. Diyoruz ki çağdaşın artıları bunlar, gelenekselin artıları bunlar. Sonuçta bizim çalışmamız oluyor. Yani sonuçta bir birliktelik var. İkili denetim tekniği. Düşün, eşleş, paylaş. Öğretmen bir problem, bir konu verir. Der ki kardeşim önce bireysel ne yapın? Düşünün. Herkes kendisi düşünsün. Sonra eşleşin. İki öğrenci bir araya gelsin. Eşleştik. İkisinin görüşünü ne yaptık? Sınıfla, grupla paylaştık. Düşün, eşleş, paylaş. Peki bunu yazarak yaparsak arkadaşlar, yazarak yaparsak, öğretmen bir konu verdi. Önce o problemi, o konuyu yazın. Yazdık.
Daha sonra iki kişi eşleştik. Bireysel olarak yazdık. Sonra eşleştik. Sonra onu ne yaptık? Yazdıklarımızı karşılaştırıp sınıfla paylaştık. Düşün, eşleş, paylaş. Yaz, eşleş, paylaş bu şekilde. Tamam. Şimdi arkadaşlar örnek sorularımızı çözeceğiz. Çözmeden şunu yine söyleyeyim. Katıla gelen arkadaşlar indirim kodu Neo, bu kitaplarımın hepsi için konuşuyorum. Neo Kitap'tan, Neo, yani neo kitap nokta com'da bütün kitaplarım orada. Başka bir yerde yok. Başka yerde bir kitabım satılıyorsa en az iki üç seneliktir. Almayın. neo kitap nokta com'da N K büyük harflerle altmış bir yazarsan yüzde on indirim alırsın. N K altmış bir yüzde on indirim. Tamam, bunu unutmayın diyorum ve örnek sorularıma geçiyorum. Özgür öğretmen öğrenciler arasında yarışma ve rekabeti ortadan kaldırmaya amaçlar. Bunun için ne kullanır? İşbirliğine dayalı öğretim. Aşağıdakilerden hangisi en az öneme sahiptir? Öğrencilere sorumluluk duygusu kazandırır mı? Evet. Karşılıklı bağımlılık duygusu var mıdır? Evet. Öğrenciler arasında yardımlaşma, aidiyet duygusu var mıdır? Evet. Öğrencilere liderlik becerisi kazandırır mı? No, hayır. Nasıldır bu? Paylaşılmış liderlik vardır. Herkes kendi konusunun lideridir. Öğrenciler birbirlerine yapıcı eleştirici eleştiride bulunur. Birbirlerine eleştirirler. Doğru. Katkı sağlamak için. Gelsin ikinci soru. İşbirlikçi öğrenme yaklaşımında grup üyeleri arasında olumlu bağ oluşturmak istiyoruz. Birbirlerine bağlansınlar. Pozitif dayanışma. Bunun için hangisini yaparsak yanlış yapmış oluruz. Ödev konusunun tüm grup üyeleri tarafından öğrenilmesi. Konuya herkes bilecek ki çalışsın. Evet. Başarı halinde grup üyelerinin birlikte aynı ödülü alabileceği. Başarılı olursak bu ödülü beraber alacağız. O halde beraber çalışalım. Çünkü sonucumuz ortak. Öğrencilerden sevdikleri arkadaşlarıyla aynı grupta yer almalarını istemek. Sevenleri bir araya getirelim de birbirlerine bağlansınlar. Kankaları bir araya getirelim, birbirlerine bağlansınlar. Nine, yok böyle bir şey. Her grup üyesinin farklı kaynaklardan birini seçerek o alanda uz-, e, ulaştıklarını gruplar paylaşması. Evet, herkes çalışmasını paylaşacak, beraber bir şey yapacağız. Başarısı, başarısını bireysel performansın yanı sıra grup performansına da bağlı olduğunun söylenmesi. Çocuğa diyoruz ki başarın bireysel olarak evet önemlidir ama grup çalışması da bunu öne, ba-, katkı sağlar. O halde önce işimi yapacağım, sonra grup arkadaşıma yardımcı olacağım. Cevap ne olur? Ceyhan olur.
Öğretim görevlisi Kenan Bey gelişim dersinde dörder kişilik gruplar oluşturur. Her bir grup üyesinin bilişsel gelişim, kişisel gelişim, ahlak gelişimi, dil gelişimi konularının birini seçmesini ister. Daha sonra aynı konuyu alanlar bir araya gelir, geçici bir grup, grup oluşturur, tekrar geri dönerler. Bu kesinlikle jigsaw. Ayrılıp birleşme. Eledim, eledim, eledim. bir ve iki hangisi? Gruplar oluşturur. Her grup üyesinin gelişim konularından birini seçmelerini ister. Çocuk kendisi seçiyorsa ayrılıp birleşme iki. Öğretmen diyorsa ki şu senin, şu senin, şu senin, bu ayrılıp birleşme bir olur. Akademik başarı düzeyi, cinsiyet ve baskın zeka alanları farklı olan öğrencilerden oluşturduğu gruplarda vatanseverlik değerini analiz etmeyi, farklı hikayelerdeki kahramanların yapmış oldukları davranışların doğruluğunu öğrencilerine fark ettirmeyi amaçlayan Ayten öğretmen, işlenen konunun ardından öğrencilerin grup içerisinde birbirlerine soru sormalarını istemiştir. Bu esnada grup arasında dolaşarak rehberlik yapmıştır. Konuyu işliyor, diyor ki grup oluşturun, birbirinize soru sorun. Takım destekli bireyselleşmede bir materyalle, bir araçla etkileşime geçeceğiz. Takım oyun turnuvada bilgi yarışmaları, Survivor, rekabet, oyun, mücadele yok. Ayrılıp birleşmede ayrılacağız, geri döneceğiz. Öğrenci takımları, işbirlikçi öğrenme gibi cevap ne oldu? Karşılıklı sorgulama oldu arkadaşlar. Şimdi sizden ödevim şu, şunu isteyeceğim. İşbirlikçi öğrenme Telegram grubu Metin Şar Neodinamik. Telegram grubundaki çıkmış sorulardan işbirlikçi öğrenmeyi yaklaşımları bulun. İşbirlikçi öğrenmenin hemen devamında yirmi tane soru var. Bu yirmi tane soruyu, çıkmış soruyu ne yapın arkadaşlar? Çözün. Bunların denemelerini, şey sorularını size ilerleyen dönemde vereceğim. Onu yine söylüyorum. Çıkmış soruları çözerek işbirlikçi öğrenmeyi anlayın. Yaprak test ve konu anlatımı kitaptan zaten ödevlendirme yapacağım. Son bir şey daha. neodinamik nokta com'da online eğitimlerim var. Bireysel kurslarım var. Bunların hepsi var. İşte soru çözümleri var. Onlara da bir bakın. Ee, yani sorusu olan varsa elimden geldiğince ya da yardımcı olabilecek bir durum varsa yardımcı olmaya çalışırım. Instagram sayfamda da iletişim numarası var. Her türlü soru, öneri, görüşünüzü oradaki numarayla iletişime geçerek ne yapabilirsiniz? Sorabilirsiniz. Tamam arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki derste buradayız arkadaşlar. Görüşmek üzere.